Merhaba güzel dostlar. Bugün de Sait Faik Abasıyanık'ı işleyeceğiz. Kendisi Türk Edebiyatı'nda önemli hikayecilerden biridir. Fakat şuraya dikkat edelim. Modern hikayecilerinden biridir. Birçok hikaye eseri var zaten. Birazdan işleyeceğiz. Hikayemize başlayalım. Şahmerdan Hanım havuz başında semaver keyfi yapmayı çok sevdiği için bugün yine semaver keyfi yaptı. Sağlığına dikkat ettiği için az şekerli çay içiyordu. Onun en büyük keyfi havayı soluyup çayını yudumlamaktı. Güneş batmış, havadaki bulutlar gün yüzüne çıkmıştı. Son kuşlar da evinin yolunu tutmuştu. Şahmerdan Hanım'la eşinin arası pek iyi değildi. Onun için sadece lüzumsuz bir adamdı. Fakat Şahmerdan her şeye rağmen iyilikler yapıp küçük kalplere dokunmayı başarırdı. Bir gün hava almak için dışarı çıkan Şahmerdan tünelin kenarında bir çocuk gördü. İçi rahat etmeyip çocuğun yanına gitti. Çocuk kayıp olduğunu söyleyince Şahmerdan çocuğu yanına aldı ve ailesini bulmak için mahalleyi dolaştı. Bu böyle olmaz deyip çocuğa sorular sordu. Çocuk ise bizim orada büyük bir dağımız var, Alem Dağı derler. Hatta o dağın bir de yılanı var der. Şahmerdan tebessüm ederek Alem Dağı'ndan yola çıkar. En azından çocuğa anlatılan bu hikaye ona yol gösterecek der. Sonunda oranın bir köy olduğunu bulup çocuğu o köye götürür. Mahalle kahvesinde oturanlara çocuğu gösterir. Nihayet ailesini bulur. Ailesi gelir ve Şahmerdan'a çok teşekkür eder. Çocuğumuzu şehirde kaybettik. Ne zamandır arıyorduk. Kayıp aranıyor diye birçok yere ilan astık. Şükür siz getirdiniz der. Şahmerdan ise Alem Dağı sağ olsun deyip gülüştüler. Eserlerini tekrar okuyacağım. Lütfen dikkat edelim. Hikayeleri: Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Kumpanya, Mahalle Kahvesi, Havuz Başında, Son Kuşlar, Tüneldeki Çocuk, Alem Dağı'nda Var Bir Yılan. Bunlar hikayesi. Romanlarına bakalım. Kayıp Aranıyor ve Medar-ı Maişet Motoru. Lütfen hikayelerine özellikle dikkat edelim. Herkese kolay gelsin. Beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.